Hatırlıyorsanız Atkinson ve Shiffrin'in modelinden bahsetmiştik. Ancak bu modelin çeşitli limitation'ları da var. İlk limitation'ı şu ki, bu teoriye göre eğer biz short term memory'de yeterince rehearsal alıp bir bilgiyi tutarsak, daha sonrasında bu otomatikman rehearsal aracılığıyla long term memory'ye geçmesi gerekiyor. Ancak ileriki araştırmalar gösteriyor ki böyle bir şey olmayabiliyor. Ne kadar tutarsak tutalım bazı bilgiler long term memory'ye geçmeyebiliyor. Zaten bu levels of processing kavramını da ileride işleyeceğiz. Bir diğer limitation da bu modele göre aslında eğer short term memory'de herhangi bir sorun gerçekleşseydi bu doğrudan long term memory performansını etkileyecekti. Yani eğer bu kısımda bir bozukluk gerçekleşirse herhangi bir şekilde long term memory'ye bir bilgi geçememesi veya long term memory'den de bir bilginin alınamaması gerekiyor. Ancak araştırmalar gösteriyor ki bazı insanların short term memory'sinde defisitler, bozukluklar, eksiklikler olsa bile onlar long term memory'lerinde hiçbir eksiklik göstermiyorlar. Bunu da ikinci limitation olarak sayabiliriz. Atkinson ve Shiffrin'in modelini geliştirmek amacıyla daha sonrasında Baddeley ve Hitch'in Working Memory Model dediğimiz en son kabul edilen teorisi ortaya atılıyor. Fark ediliyor ki kişiler hem digit span task'i hem de spatial reasoning dediğimiz nesnelerin lokasyonu, konumuyla alakalı olan task'leri aynı anda eş zamanlı olarak yapabiliyorlar. Bu da demek oluyor ki eğer iki tane task aynı anda yapılabiliyorsa bizim kısa süreli hafıza dediğimiz model aslında birden fazla komponenta sahip olabilir. Yani short term memory Atkinson ve Shiffrin'in modelindeki short term memory'e kıyasla çok daha kompleks model olması gerekiyor. Bu yüzden de yeni modele working memory, yani işler bellek adı veriliyor. Bu working memory'nin temel fikri şu ki working memory dediğim şey aslında sadece tek bir depolama alanı olarak işlev görmüyor. Aynı zamanda eş zamanlı olarak sürekli o bilgiyi işliyor ve üzerinde çalışıyor diyebiliriz. Bu yüzden de working ismi geliyor. Ve biz özellikle aritmetikten akıl yürütmeye, dil kavramasından problem çözmeye veya karar vermeye kadar neredeyse her işlevde working memory'yi kullanıyoruz. Ve long term memory'den gelen hem yeni hem de eski bilgileri working memory tutuyor ve aynı zamanda bizim long term memory ile olan direct connection, doğrudan bağlantıyı da bu kısım sağlıyor. Working memory'nin peki span'i ne kadar, yani kapasitesi ne kadar incelemek istediğimiz zaman iki tane test kullanılıyor. İlki Reading Span Test. Burada insanlara belli cümleleri okumaları ve anlamaları isteniyor. Ve aynı zamanda bu cümlelerin son kelimelerini de akıllarında tutmaları bekleniyor. Operation Span ise aynı zamanda verilen bu sefer de belli aritmatik problemleri, belli aritmatik soruları çözmeleri isteniyor. Yani basit matematik işlemleri aslında. Ve bu aritmetik problemlerle eşleşen kelimeleri hatırlamaları isteniyor. Örneğin katılımcılara 3 artı 2 işlemini yapmaları isteniyor. Ve daha sonrasında yanında da mesela kelime olarak chair kelimesini koyuyorlar. Yani bu işlemi yapıp O doğru cevabı yazdıktan sonra aynı zamanda bu kelimeyi her seferinde hatırlaması lazım. Bu tasklerin daha önce gösterdiğimiz digit span gibi diğer tasklere oranla farkı şu ki bu tasklerde özellikle bilgiyi sadece zihinlerine tutmaları değil, aynı zamanda otomatik olarak bir tür processing de var. Yani hem matematik işlemi yapıp hem de cümleleri anlayıp kelimeleri tutmaları gerekiyor. Sadece doğrudan verilen kelimeleri değil. Ve fark ediliyor ki working memory kapasitesinde executive attention dediğimiz, hatırlıyorsanız attention konusunda işlemiştik. Dikkatimizi yoğun bir şekilde bir yere odaklama konusunda olan yeteneğimiz oldukça önemli. Ne kadar executive attention becerimiz fazlaysa bizim working memory span kapasitemiz de o kadar fazlalaşıyor. Ve working memory span oldukça hayatımıza önemli. Bizim okumaktan akıl yürütmelere veya problem çözmeye kadar birçok işlevimiz working memory ile oldukça bağlantılı. Mesela örnek olarak da mind wandering demiştik. Veya mesela bir öğrencinin derste zihninin dalması ve farklı şeyleri düşünmeye başlaması dersi dinlemek yerine. Eğer bir öğrenci derslerde özellikle bunu çok yapıyorsa bu genellikle onun executive attention düşük olduğunu gösteriyordu. Aynı zamanda araştırmalarda working memory de düşükse bu mind wander dediğimiz zihninin gezmesi olayını yüksek kapasiteli working memory'ye sahip kişilere göre çok daha fazla yapıyorlar. Ve bildiğimiz bir başka şey de working memory'nin performansının, kapasitesinin çeşitli egzersizler aracılığıyla geliştirilebileceği. Örneğin dual two-back task dediğimiz kişinin aynı zamanda hem bir görsel hem de işitsel bir task yapması ve onlardan istenen şey o iki task önce onlara yansıtılan şeyi, bilgiyi düzenli olarak repeat etmeleri, tekrar etmeleri isteniyor. Çok fazla efor isteyen ve multitasking gerektiren bir task. Bu mesela working memory kapasitesini arttırma konusunda düzenli olarak bunları yapmak iyi sonuçlar verebiliyor. Diğeri ise mindfulness training. Mindfulness'ta da yapılan şey temel olarak aslında bizim attention'ımızı belirli bir fiziksel veya duyusal stimulaya odaklamamız. Buna da örnek olarak genellikle nefes alıp verme eylemimize odaklanmamız istenir. Ve araştırmalarda gösteriliyor ki eğer mindfulness training yapıldıktan sonra öğrencilerde özellikle fazlasıyla artmış miktarda bir odaklanma becerisi ve bu zihnin kontrolsüz bir şekilde gezmesi olayının engellendiği executive attention'ın arttırıldığı gözlemleniyor. Yani bu iki task özellikle working memory'nin geliştirilmesi konusunda oldukça önemli. Peki gelelim working memory'nin komponentlerine. Yani hangi kısımlardan oluşuyor? Toplamda genel olarak 4 tane kısmımız var. Bunların her birini detaylıca işleyeceğiz şimdi. İlk kısım phonological loop dediğimiz. Burası genel anlamda dilin ve seslerin işlenmesinden sorumlu. Subvocalization dediğimiz şey hepimizin aslında aşina olduğu bir şey. Kişinin kendi içinde konuştuğu kısım. Yani kendi kendine konuşmak aslında. Özellikle mesela bir şeyi okurken aslında içimizde birisi o seslendiriyoruz gibi, kendi içimizden seslendiriyormuşuz gibi hissederiz. Buna subvocalization deniliyor. Phonological loop'ta information, dışarıdan gelen bilgi yani genel anlamda sesler şeklinde depolanıyor. Ve bu component çoğu task'te oldukça etkili. Örneğin bunlardan birisi de sayı sayma işlemi.
Kişilerden mesela sürekli olarak d, d, d sesini tekrar edip aynı zamanda ekranda gördükleri basit sayma işlemlerini yapmaları istendiğinde bile çok fazla zorlandıkları fark ediliyor. Çünkü sürekli olarak d, d, d şeklinde ses çıkarmak aslında phonological loop'u meşgul tutuyor. Ve bu da bizim counting'de, yani bir sayıları toplama çıkarma yaparken veya bir sayı sayarken sürekli olarak burayı kullanmamıza engel oluyor. Bu yüzden de performans düşüyor otomatikman. Bir diğer bulgu da bir kelimenin uzunluğu artarsa bizim onu hatırlama şansımız oldukça düşüyor. Çünkü zaten phonological loop düzenli olarak o kelimeleri tekrar ederek çalışıyordu. Fark ettiyseniz loop kısmı zaten oradan geliyor. Düzenli olarak bir rehearsal, tekrar var yani. Bir döngü içerisinde. Eğer ne kadar kelimenin uzunluğu artarsa bizim onu zihnimize tekrar etmemiz o kadar zorlaşıyor. Bu yüzden de hatırlama şansımız ve tutarlılığımız düşüyor. Eğer phonological loop'ta bir problem gerçekleşirse biz yeni kelime öğrenmekte oldukça zorlanıyoruz ve hatta öğrenemiyoruz. Özellikle kişilerin kendi kendine konuşmasına, self-instruction dediğimiz kendimize talimatlar verme konusunda ve dili üretme, dilin kullanımı konusunda phonological loop fazlasıyla önemli. Ve her türlü sözlü bilgi, verbal information dediğimiz tüm işlenmesi ve depolanması öncelikle phonological loop'ta gerçekleşiyor. Daha sonrasında long term memory'e aktarılıyor. Ve dediğimiz gibi, az önce örneğini verdiğimiz gibi matematiksel tüm hesaplamalarımızda ve problem çözmelerimizde oldukça sayıların takibini yapmamız konusunda özellikle phonological loop fazlasıyla işlevsel ve önemli. Tabi neuroscience'ın da PL hakkında önemli araştırmaları var. Fark ediliyor ki frontal ve temporal loblarda ve temporal lobun özellikle sol hemisferde yer alan kısmında PL taskleri verildiği zaman oldukça büyük aktivasyon gerçekleşiyor. Temporal lobun sol tarafı zaten özellikle dil bölgesi adıyla geçiyor. Yani phonological loop dil konusunda oldukça bağlantılı ve bu konularda da en çok kullanılan alet TMS dediğimiz aslında manyetik bir alan kullanarak kişilerin cognitive functionlarını değiştirmekle işe yarayan bir alet. Kişilerin işte kafasına yakın bir şekilde o alet tutulduğu zaman o insanın bilişsel fonksiyonları geliştirilebiliyor. Mesela bu TMS kişilere verildikten sonra özellikle ardından onlara PL testleri verirseniz katılımcıların performansının arttığı keşfediliyor. Yani phonological loop performansını arttırınca bu tür testlerdeki performansları da artmış oluyor. Arkadaşlar, phonological loop buraya kadardı. Zaten phono kısmından böyle telefonmuş gibi düşünerek veya ses demek zaten. Bunun bir sesle alakalı, dille alakalı olduğunu düşünebilirsiniz. İkinci kısmımızda Visual Spatial Sketchpad dediğimiz. Burası da phonological'ın diğer kardeşi gibi görsel olan kısmı. Yani görsel ve uzamsal dediğimiz bilgiyi tutmakta sorumlu. Bu kısmın özellikle işlevi ise bize verilen sözlü bilgileri görsel materyallere dönüştürme konusunda sorumlu. Örneğin siz bir kitabı okuduğunuzda o kitapta geçen bir şehri, binayı veya bir durumu zihninizde sanki bir tür resim veya videoymuş gibi oluşturabiliyorsunuz. Bu konuda da Visual Spatial Sketchpad oldukça önemli rol oynuyor.
Ve fark ediliyor ki biz aslında iki farklı task'te çalışabiliyoruz. Mesela digit span test yaparken aynı zamanda spatial reasoning de yapabiliyoruz. Digit span phonological loop'un sorumlu olduğu bir alanken spatial reasoning de dediğimiz gibi uzamsal, yani nesnelerin konumu, mekanı, açısı vesaire ile alakalı. Bu da Visual Spatial Sketchpad dediğimiz VS ile alakalı bir işlev. Ancak fark ediliyor ki iki tane VS task'i verildiği zaman kişiler aynı seviyede başarıyla performans gösteremiyorlar. Ve genel olarak da VS de aynı şekilde phonological loop gibi limited kapasiteye sahip. Genel olarak yapılan testlerde de zaten kişilere düzenli olarak bir sesi, mesela la, la, la sesini sürekli olarak tekrar etmeleri isteniyor. O sırada onlara visual, görsel bir task veriliyor. Ve kişilerin professionalları, uzmanlıkları hangi modaliteye daha fazla öncelik vereceklerini belirleyebiliyor. Yani siz daha çok phonological loop'u mu kullanıyorsunuz veya Visual Spatial Sketchpad'i mi kullanıyorsunuz? Bu sizin uzmanlığınıza oldukça bağlantılı olabiliyor. Mesela araştırmalarda sosyal bilimler öğrencilerinin daha çok PL kullandığı, engineering, mühendislik öğrencilerinin ise daha çok VS kullandığı gözlemleniyor. Çünkü yaptıkları işlerde genel olarak bu iki kısma daha çok ağırlık veriyorlar. Bu konularda uzmanlaşıyorlar gibi düşünebiliriz. Ve tabii ki de bildiğimiz bir diğer şey de frontal region'ın, yani beynimizin ön kısmının ve occipital dediğimiz görmekten sorumlu olan arka kısmının özellikle görsel ve uzamsal görevlerde fazlasıyla aktif olarak çalıştığını biliyoruz. Üçüncü kısmımız Central Executive. Burada doğrudan aklınıza Executive kısmından kalabilir. Yani resmen bir tür yöneticiymiş gibi bizim short term memory ile long term memory'yi nasıl kullanacağımızı yöneten, onları rehberlik eden kısım diyebiliriz. Central Executive'in en büyük farkı PL ile VS'e kıyasla bu kısmımızda herhangi bir depolama birimi yok. Yani bu kısmın temel işlevi aslında neye öncelik vereceğimizi ve attention'ımızı neye doğrulacağımızı, neye özellikle dikkat edeceğimizi bu kısım belirliyor diyebiliriz. Frontal region'ın fazlasıyla aktivasyon halinde olduğu zamanlar Central Executive özellikle çalışıyor. Ve Divided Attention ve Multitasking konularında da oldukça bu kısım önemli. Deneyimiz de şu şekilde. İki grup insan alıyorlar. Bir tanesi profesyonel satranç oyuncuları, öbürleri ise yeni başlamış olanlar. Ve daha sonrasında onlara çeşitli satranç tahtasında belirli bir pozisyonları hatırlamaları isteniyor. Ve bunları yaparken aynı zamanda onlara 3 farklı task veriliyor. Mesela bir tanesinin sürekli olarak d d d sesini tekrarlamaları isteniyor ki PL kısmını hatırlıyorsanız bu şekilde meşgul tutuyorduk. Öbürünü ise sürekli olarak işaretlemeleri gereken butonların yerleri değişiyor. Bu da VS'i meşgul tutuyor çünkü sürekli bir görsel yeni bilgi var. Onu akıllarına tutmaları lazım. Ve sürekli olarak rastgele harfler oluşturmaları isteniyor. Bu da Central Executive kısmını oldukça meşgul ediyor diyebiliriz. Sonuçlar gösteriyor ki PL task'inde herhangi bir performansta bozukluk olmazken iki grupta da VS ve C task'lerinde özellikle performans düşüklüğü gerçekleşiyor. Çünkü istenilen görev de zaten görsel bir görev olduğu için PL çok fazla kullanılmıyor diyebiliriz. Ancak özellikle Central Executive'in baskılandığı, bloklandığı görevde En çok orada performans düşüklüğü yaşanıyor. Çünkü dediğimiz gibi bizim özellikle attention ve multitasking yapma gibi konularımızda oldukça önemli bir kısım. Central Executive ile ilgili diyebileceklerim de bu kadar. Zaten Executive kısmından doğrudan yönetici olduğunu düşünebilirsiniz. Yani bu iki kısmı ve long term memory ile olan bağlantıyı kontrol eden kısım diyebiliriz. Son kısmımız episodic buffer. Bu aslında orijinal modele sonradan eklenilen bir kısım. Episodikten kastımız, yani episodik ismini gördüğünüz anda aklınıza doğrudan bizim başımıza gelmiş olan anılar, yani bizim anılarımız gibi düşünebilirsiniz. Özellikle temel işlevi bizim geçmişte yaşadığımız tecrübelerimizi, deneyimlerimizi tutup onlardan bir anlam üretebilmek. Ve özellikle bu kısım long term memory ile, hatırlıyorsunuz uzun dönem hafızamız demiştik, orayla olan en büyük bağlantıyı sağlayan kısım. Ve long term memory'den gelen representation'ların tutulduğu veya kullanıldığı alanda burası diyebiliriz. Peki bu neden eklendi? Neden eklendiği konusundaki araştırma da şu şekilde. Araştırmada fark ediliyor ki insanlar hem cümleleri okurken tekrar edebiliyor cümleleri ve bunları yaparken aynı zamanda bu cümlelerin son kelimelerini akıllarında tutabiliyor. Eğer biz PL'e, Phonological Loop'a limitli kapasiteye sahip demişsek o zaman Phonological Loop burada yeterince kullanılamaz. Yani tüm bunları yapabilecek kapasiteye sahip olamaz ama biz burada neyi kullanıyoruz? Buradan çıkarılan anlam şu ki biz belirli şeyleri farklı bir yerde depoluyor olmamız lazım. Tabii episodic buffer'ın en büyük katkısı özellikle long term memory ile olan bağlantının kurulmasını sağlaması ve bizim dışarıdan gördüğümüz bizimle alakalı information'ları belirli bir bağlantılar kurarak geçmişteki tecrübelerimizle bağlıyor. Bu da bizim kendimizle alakalı olan bilgileri çok daha iyi hatırlamamızda oldukça önemli bir rol oynuyor. Yani episodic buffer'ın temel olarak ana işlevi bizim kendi anılarımızla ilgili olan kısım, kişisel tecrübelerimizle, deneyimlerimizle ve özellikle long term memory ile olan bağlantımızı ve oradan bize yansıyan şeyleri zihnimizde tutmamızı sağlayan kısım diyebiliriz. Genel anlamda working memory'ye kanıt olarak sayabileceğimiz ilk şey şu ki kişiler dual tasklerde, yani çifte yapılmış görevlerde, deneylerde başarı sağlayabiliyorlar. Yani iki farklı onlara verilen task'i aynı anda yapabiliyorlar. Mesela digit span demiştik. Onlara verilen sayıları tekrar etmeleri veya verbal span görevlerinde veya mesela DC harf ikilisini veriyorlar ve C D'den sonra mı gelir şeklinde sorulduğunda evet cevabını vermeleri isteniyor. Burada fark ediliyor ki zaten digit span'deki sayıları ne kadar arttırırsanız arttırın aslında değişen tek şey cevap verilen sürenin uzaması. Yani yapılan hatalarda herhangi bir artış yok. Bu yüzden de bizim aynı anda birden fazla komponenta sahip bir tür kısa süreli hafızamız, yani working memory'miz olduğu ortaya çıkıyor. Bu sadece bir depolama modülü olarak değil, aynı zamanda o bilgi üzerine işleyen ve onu sürekli olarak üzerine çalışan bir kısım diyebiliriz. Working memory kısmımız da buraya kadar. Şimdi